Yani kalkacak birazdan, o yüzden acele ettim. Doktor Okay Başak. Ben sınavla ilgili dayanamadım, yani gitmek üzereydim. Eğitim boyutuyla baktığımızda sınavlar mutlaka seviye belirleme amacıyla yapılmaz. Sınavlar, daha doğrusu değerlendirmeler mutlaka seviye belirleme ya da düzey atlama amacıyla yapılmaz. Eğitimi alanların kendini geliştirmesine yönelik değerlendirmeler de yapılır. Dolayısıyla sertifikasyon eğitimleri de zaten katılmayla ilgilidir. Sonuçta başarı, başarısızlık değerlendirmesi çok yapılmaz. Bildiğim kadarıyla yasada da sadece ikinci aşama eğitimlerini almalıdır diyor. Başarmalıdır diye bir sözcük yok. Dolayısıyla bence kesinlikle bu eğitimlerin sonunda bir başarı değerlendirmesi şeklinde sınav yapılmasının hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Yani yasal düzenlemeye de gerek yok. Yani yasa zaten almalıdır diyor. Nasıl bu kongreye katılıyoruz, katılım belgesi alıyoruz. Katıldığının, yani eğitimleri aldığının belgelenmesi bence yeterli olması lazım. Teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, servisim kalkıyor.
Yok.
Buyurun lütfen.